Kaz Dağları'nın eteklerinde Kurtuluş Vakfı'ndan herkese merhabalar. 5 ay önce Kurtuluş Vakfı'na geldiğimizde gerçekten çok kötü bir psikolojiyle gelmiştik. Madde bağımlısı bir gencin annesiyim. 5 ay önce geldiğimizde gerçekten bitkin, yorgun, her şeyini kaybetmiş, tamamen tükenmiş bir haldeydim. Her şeyimizi kaybetmiştik ama umudumuzu asla kaybetmedik. Bir umudun olduğuna sürekli inandım, araştırdım ve burayı buldum. Kurtuluş Vakfı'nda uygulanan program, Narkonon programı, dünyanın birçok ülkesinde uygulanan bir program. 88 milyon olan Türkiye nüfusunun %35'ini, hatta %72'sini 35 yaş altı oluşturuyor. Bu düşünülecek olursa Türkiye üzerinde ne kadar büyük bir tehlikenin var olduğunu görmemek mümkün değil. Etrafımıza bakınca hepimiz görüyoruz. Gençlerimiz yok oluyor, gençlerimiz bitiyor. Sokaklarda, yerlerde sürünen perişan gençlerle karşılaşıyoruz. Bu çocukların hiçbirisi bunu hak etmiyor. Çok ilgili, çok alakalı bir anne olmama rağmen ne yazık ki belki de biraz geç fark edebildim ama fark ettim. Peşine düşmekten hiç vazgeçmedim. En önemlisi de oğlumu sevmekten ve ona güvenmekten vazgeçmedim. Bunu her fırsatta ona anlatmaya çalıştım. Benim oğlum geçirdiği o kötü günlerde bile bana sürekli sen benim kahramanımsın derdi. Evet, ben onun belki kahramanıydım ama şimdi kahramanlar yer değiştirdi. Artık benim kahramanım oğlum. Ve bu kahramanı oluşturan gerçek kahramanlar da var. Onlar da Kurtuluş Vakfı'nda görev yapan tüm eğitmenler, çalışanlar, Ufuk Hoca, Dilan Hoca, bütün, bütün, bütün çalışanlara yürek dolusu sevgilerimi ve teşekkürlerimi gönderiyorum. Gençler, çocuklar, evlatlar, lütfen kendinize gelin. Kendinizi kullandırmayın. Bunu en önce kendiniz için yapın. Önce kendinizi sevin, sonra ailenize sarılın. Çünkü anneler, babalar evlatlarını o kadar çok seviyorlar ki sizler bizim her şeyimizsiniz. Sizi seviyoruz gençler. Lütfen kendinize bu kötülüğü yapmayın. Kurtuluş Vakfı bana evladımı geri verdi. Umarım bu dünya geneline, hatta önce Türkiye geneline, sonra dünya geneline yayılıp bütün analara evlatlarını tertemiz bir şekilde kavuşmalarını sağlarlar. Sağ olun, var olun, hep bizimle olun.